Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Size söz verdiğim gibi ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Hani ben bir ara sürpriz yumurta çekmiştim. Onun ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Bu da gene ikili. Ve o zaman açmaya başlayalım. Sesim biraz tuhaf geliyorsa sesim biraz kısık arkadaşlar, hastayım. Ve açıyoruz. Arkadaşlar şöyle açalım. Ondan önce arkadaşlar size yeni videolar çekebilmek için almış olduğum bandanam arkadaşlar bu da. O da burada. Arkadaşlar size maske videoları çekerken yaptığım maskeleri saç, elim, yüzüm berbat oluyor. Saçımla maske birbirine girdiği için ona engel olma amaçlı bu maskeyi aldım. Bu arada arada bir sesler gelebilir. Çünkü nedeni şu. Balkonda açayım dedim bunu ve arkadaşlar balkonda olduğum için araba sesleri, çocuk sesleri gelebilir. O zaman açalım. Videomu beğenirseniz bunun ikincisini yaparım demiştim. Hatta 2-3 tane alırım demiştim. Farklarını denerim demiştim. Bunu ben arkadaşlar A101'de gördüm, alayım dedim ve almaya karar verdim. Bunun böyle bir paketlisi de vardı. Onu da alacağım. Onu da deneyimini sizlerle paylaşacağım. Bunda sanırım sakız ve oyuncak çıkıyormuş. Ah, açamıyorum. Açtım. Hayret, makas getirmiştim. Açtım. Yeşil bir kutu. Evet. Bakalım. Açıyoruz. Açtık. Bir adet oyuncak çıktı arkadaşlar. Birazdan kurarız. İçinde bir şey daha var. Bir de arkadaşlar şöyle sakız çıktı. Oyuncağımızı kuralım bakalım neymiş. Bu arada arkadaşlar plastiği de hiç iyi değil, bakın. Şöyle göstereyim. Bir yandan kendim bakıyorum arkadaşlar. Sanırım bu bir dinozor ya da kedi falan. Kedidir diyorum Allah'ım inşallah. Ya da unicorn. Şuradan çıkartma çıktı arkadaşlar şöyle. Bu neymiş? Arkadaşlar bunun kullanma kılavuzu nerede? Ben bunu nasıl yapacağım?
Bu ne ayrıca hem? Allah Allah. Bu neymiş be böyle? Şu ikisi buraya oturuyor bence. Şöyle göstereyim bir yandan da size. Yandan da yapmaya çalışıyorum. Allah Allah. Bu ne biçim oyuncak? Arkadaşlar ya yapılmıyor. Bildiğim basbayağı oyuncak yapılmıyor. Şuralar oturuyor aslında arkadaşlar. Ama sanki arada bir şey varmış gibi gözüküyor. Ayrıca bu ne? Bu nereye? Kürk falan olabilir mi acaba? Şöyle şuralara geçiliyor. Şöyle yapsak. Ya da şöyle. Şöyle araya mı geçiliyor desem. Arkadaşlar ben bu oyuncağı hiç beğenmedim ama yapacağım. Çünkü hem bu ne parçası? Bir de şunun bakayım. Arkadaşlar yuva mı şey mi? Belli değil. Ben bunu bir kurmak için uğraşayım. Kullanma kılavuzunu bulabilirsem. Ama ondan önce bir de sakızımıza bakalım. Nasıl bir sakızmış. Belki sakızın kabı kullanım kılavuzudur diyorum ve açıyorum. Aa, dur bir dakika arkadaşlar, burada da bir şey var. Şimdi bu sakızın etrafında da bir şey var. Açıyorum. Ve bu dövme mi? Ne bu? Sticker mı? Galiba arkadaşlar bunlar kollara falan yapılıyor. Bilmiyorum. Sakızımız da şu şekil. Vallahi yemin ederim ki oyuncağı yapmaya çalışacağım şimdi arkadaşlar. Videoyu durdurayım, bir yapıp geleyim şunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok şükür bitirdim. Nerede o parça? Şu parçayı şuradan söktüm. Sanırım birleştirmek için yapılmış bir parçaya benziyordu. Canımı çıkarttı. Meğersem arkadaşlar bu çıkartmanın arkasında yapım görüyormuş. Ben bunu görmeyince 2 saat saf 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 vakit geçirdim. Ve sonuçta pony çıktı. İlk kutumuz bitti arkadaşlar. Sıra ikinci kutumuzda.
Açtık arkadaşlar kutumuzu. Şöyle. Bu da pembe renkte. Çıkarttık bir oyuncak daha. Bunu da yapmaya başlayacağım. Şu dövmeyi de yapabilirim arkadaşlar video içerisinde. Dövme olduğunu biliyorum onun. 2 liraydı arkadaşlar fiyatı sorarsanız. Şöyle bunun dövmesine bakayım neymiş. Arkadaşlar ya bunun dövmesi daha güzel. Ben bunu yapacağım. Ya da ikisini de yapacağım. Sakızını da buraya koyduk. Evet, oyuncağımızı bir açalım. Bakalım gene ne zorluklar beni bekliyor. Aa, bu bir yapboz sanırım. Ama arkadaşlar dünyanın en kötü yapbozu olabilir. Bu ne ya? Evet, bir yapboz yapmadığım kaldı. Onu da yapıyorum ya. Pes artık bana. Bu ne ya? Vallahi. Bir de yapboz yapalım bakalım. Şöyle oynatıyorum hafif. Ama çıkmıyor. Oynatıyorum. Çıkmıyor. Hah, çıktı. Hadi bakalım yapalım bakalım minik yapbozumuzu. Bu buranınmış. Sanırım şu şöyle şuranın parçasıymış. Bakıyoruz. Gerçi neye bakabilirsek. Şu şöyle kesin şuranın. Şu yapbozu tamamlayayım arkadaşlar. Kameradan hiçbir şey gözükmüyor. Evet, yaptım. Şimdi de dövmeleri deneyeceğim arkadaşlar. Ama önce kameramı sabitlemem lazım. Sabitledim, geldim. Şöyle bir adet, iki adet oyuncağımız var. Onları şuraya koyalım. Sakızlarımız da aynı şekilde. Evet, neymiş bu? Bir yaklaşayım bakayım arkadaşlar. Bunda yapılacak bir şey gözükmüyor. Şunu ben bir denemek istiyorum. Bileğime yapacağım. Dövmeymiş. Geçici çocuk dövmelerinden birisi sanırım arkadaşlar. Şöyle çıkartalım. Tutalım.
Bileğimin tam şöyle şu kısmına dövmeyi yapayım. Bekleyin arkadaşlar, yapıp geliyorum. Evet. İkisini şöyle yaptım. Bir de öteki çıkartmayı yapayım bakalım. Öteki dövmemizi yapalım. Nerede öteki dövmemiz? Bu mu? Bu yapılmış olan. Nerede? Ha, burada. Heh. Şimdi bu dövmemizi de birisini buraya, birisini şuraya şöyle yapacağım. Bir de sakızların tadını merak ettim şimdi. Hepsini birer deneyeceğim. Şunu açayım. Ha, şöyle açıkmış. Çektik arkadaşlar. Şöyle çıktı. Ben ne yaptım arkadaşlar? Makasımı boşu boşuna getirmiş olmayayım dedim. Şöyle tam şuradan şöyle kestim arkadaşlar. Bir şeyin daha içinden çıkıyormuş arkadaşlar böyle dövmeler falan. Evet. Onu da deneriz. Onu da şöyle şu kenar kısmını şöyle yapıştırıyorum. Bunu da şöyle şu tarafa yapıştırıyorum. Yapışkan kısmı bu taraftaymış. Evet, yapıştırdım. Ellerim böyle gözükecek. Hadi inşallah. Sakızlarımızın tadına bakalım. İlk önce bu sakızın tadına bakıyorum. Acayip sert arkadaşlar. Taş görünüm verilmiş ya, aynı taş gibi. Çiğnenmiyor, canım acıyor çiğnerken yani. Tadı limonlu arkadaşlar. Bu arada unicorn sevenler videoyu beğensin. Yapboz kardeş dandik çıktı ama gene de iyi. Arkadaşlar düşünsenize 5 tane. Bir pakette 5 tane olduğunu düşün. 5 tane çıkartma. Bir bu elime, bir bu elime. <laughs> İki paketten bile böyle şeyler çıkıyorsa düşün yani. Şöyle size göstereyim. Kaç dakika duracak? Şu 76'da falan 57'de falan çıkıyor mu acaba ya da şunlar siyahlıklar. Şu 48. Umarım çıkmaz. Arkadaşlar şuradaki bacak benim elim parmağım, şu parmağımda şöyle şu kadarcık kaldı. Bugün aldığım bu da bandanam arkadaşlar.
Şöyle kutuları var. Tatlı. Bozuk tabii ki de bozduk. İlk açıyoruz diye. Çıkartayım mı çıkartmayayım mı karar veremedim. Bir oturtturayım. Şöyle bir 10 dakika falan bekleyelim arkadaşlar. Ondan sonra da çıkartalım. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bekledim bekledim. 5 dakika oldu. Sıkıldım. Sanırım bir 5 dakika olmuştur. Şimdi ben merak ettim şu sakızın tadını. Ötekinin tadı muzluydu. Bu neyle? Çünkü burada hepsi farklı aromalı diyor. Meyve aromalı diyor. Daha bunlar kolumda. Şimdi bunun tadına bakıyorum. Bu da arkadaşlar bu birazcık yumuşakmış diğerine göre. Yani bunun da bir sertliği var. Orta derecede. Şu kalbinin olmasını istiyorum. Şunun da olmasını istiyorum. Galiba yani hepsi olsun bakalım. Şuna ama bayıldım arkadaşlar şuna. Bir de şuna. Şu arkadaşlar. Bunun da tadı muzlu. Hiçbir farkı yok arasında. Ama burada farklı aromalı şekerli sakız diyor. Hiçbir farklı bir aroma yok. Orada kandırılmışız. Bu bir. İkinci rahatsız olduğum şey arkadaşlar, bu arada şey nerede? Ha. Şunların kullanma kılavuzu olması lazım. Yani ben nereden bileceğim, burada hem çıkartma koymuşsunuz hem de şey koymuşsunuz, yani şundan koymuşsunuz. Yok bu bununla birleşmiş de, yok onunla birleşmiş de. Bir de ikinci kızdığım şey arkadaşlar, buradaki görsel sarı, buradaki ise mavi. O yanlış. İkincisi de puzzle koymayın. Ben puzzle istemiyorum ya. Bu ne? Ve artık bekleye bekleye usandım. Çıkartmak istiyorum ama şimdi çıkartmayacağım. Biraz daha bekleyip o zaman çıkartacağım kesin. Ve yeter artık bu kadar beklediğim, artık çıkartıyorum sizi. Yavaşça çekiyorum. Ve çıktı. Ama şu iki parçası yok. Ne parçası yok? Yani genel çıktı aslında. Bu çok önemli değil. Şimdi şunu çıkartacağım. Şu elimdekini.
Yalnız arkadaşlar, bu bacaksız ne yapsın bu abla? Yani bacağı da bir şekilde çıkartamaz mıyız? Çıkartıp oraya koyamaz mıyız? Ama çok güzel durdu. Şimdi bunlar için biraz daha beklemek istiyorum. Çünkü bunların hiçbir yerine bir şey olmasını istemiyorum. Ve bu arada inşallah yazısı da çıkmaz. Yani ne yapayım ben şurada 20, 55, 57 yazdığını yani. Her neyse artık çıkartalım ya. Çıkmazsa çıkmasınlar. Ama önce bunu çıkartacağım. Merak ettiğim çünkü. Yavaşça çekiyorum. Ya gerçekten bu ne? Çık git. Yani geri kalanı yok. Arkadaşın yok. Bunu çıkartmak için öleceğim şimdi arkadaşlar. Bu ne? Evet. Allah'ım sen de ne olur aynısı olmasın. Şöyle son bir kez bastırayım. İyice ben otursun. Çünkü bunun ayağı çıkmadı. Bunun yanı çıkmadı. Elbet çıkmayan bir yer oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu daire 75 çıkmaz inşallah. Yavaş yavaş kaldırıyorum. Bastırayım son bir kez daha. Her tarafı otursun. <laughs> Oh arkadaşlar 75 çıkmadı. Tehlikeyi atlattık. Şimdi yavaşça çekiyorum. O kadar yavaş ki çünkü çıkmasını istiyorum. Çok yavaş çekiyorum. Hiçbir yere çıkmazsa çıldırırım. Ya ama sadece burası mı çıkar ya? Üf, şunlar duracak arkadaşlar büyük bir ihtimal. Şu ikisi yok olacak. Of. Ben şunları çok istiyordum ya. Nerede o kalpli? Bu kalpliyi bir daha yapıştıracağım bakayım. Aynı yerine. Arkadaşlar şu anda onun için uğraşıyorum. Bir yapıştırayım arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim. Tüh ya, böyle oldu. Bunu çıkartacağım ama şunlar duracak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer bunun gibi daha fazla videoları istiyorsanız beğenin, like atın, abone olun. Göstereyim bu arada şöyle. Bunu da parçasını geri çıkartmaya çalıştım ve parmağımda kaldı. Her neyse görüşürüz. Görüşürüz.